Arkadaşlar selam. Bugün Lozan Antlaşması'nın 100. yılı, yani 24 Temmuz 1923. Biz de ben yani tek başıma bununla alakalı bir video çekmek istedim. Videomuz Lozan'ın gizli maddeleri ve nasıl zengin oluruz. Şimdi Lozan bittiğine göre artık maden çıkarmaya başlayabiliriz. Ekibimize katılmak isteyen varsa yorumlar altına yazabilir. Biz de artık dünya yöneten aileler arasına gireceğiz. Kanalı da takip etmiyorsanız etmeyin artık. Bundan sonra ihtiyacım yok. Şimdi tabii şaka bir yana, Lozan Antlaşması en azından benim için değerli bir anlaşma. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu. Bu yüzden Ulu Önder Atatürk ve Lozan kahramanı İsmet Paşa'yı da saygıyla anıyorum ve diğer bütün kahramanlarımızı o günden bugüne veya daha öncesinde. Şimdi peki arkadaşlar, Lozan'ın manası neydi? Ne dedik? Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu. Tapu arkadaşlar, yani bu taşınmaz tapuları, mesela konut gibi, dedenizden kalan arsa gibi. Bu tarz şeyler artık bu e-devlette görebiliyoruz ya. Mesela oraya giriyorsun, arazilerine, tarlalarına, topraklarına, evine falan bakarken arkadaşlar o harita üzerinde, ki orada da OpenStreetMap kullanılıyor. Şimdi bizim kullanacağımız teknolojiyle aynı bir teknoloji. Mavi olarak taranmış görüyorsunuz parselinizi veya işte şeyinizi, adanızı, neyse artık ne varsa. İşte bunu yapan sistem için arkadaşlar biz GeoJSON dediğimiz bir format kullanıyoruz. Bu bir JSON dosyasıdır. Düz bir JSON dosyası. Yani bir JSON dosyasından teknik olarak fazlalığı veya eksikliği yok. Sadece sabit bir formatı var. Bu format üzerinde paylaşabiliyoruz. İşte type, feature collection, features diyoruz. Yani her bir alan için her bir feature'da burada oluşturabiliyoruz. Burada bir nokta oluşturmuş. Burada bir çizgi oluşturmuş feature. Burada bir poligon oluşturmuş. Poligon. Poligon ne? Çokgen mi oluyor? Evet. Yani bir alan yapan bir noktalar kümesi gibi. İşte biz bu GeoJSON sayesinde bunları aktarabiliyoruz ve kullanabiliyoruz. Şimdi biz de örneğimizde bunu yapacağız. Harita üzerinde ülkemizi görselleştireceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar import folium dedim.
Bu arkadaşlar bir harita görselleştirme kütüphanesi. Bir de arkadaşlar import JSON dedim. Bu da arkadaşlar JSON kütüphanesi. Yani JSON verileri Python verilerine çeviren bir kütüphane. Bir de internete bağlanmamı sağlayan from urllib içerisindeki request içerisindeki import URL open'ı çağırıyorum. Evet. Bu şekilde bunu da çağırdım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir tane harita oluşturayım önce. M dedim eşittir folium.map dedim. Ve bir tane harita oluşturdum. Evet, bakın burada bir tane haritam mevcut. Şimdi basit anlatıyorum. İçerisine detayları yazmıyorum. Bakın M dediğimde bu harita gelecektir. Bakın bu harita geldi. Mesela burada rastgele bir konum üzerinden de belirtebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir tane konum seçeyim. Google Maps üzerinden çıkar mı doğrudan? Mesela Vodafone Arena. Evet. Mesela getirdim buraya. Buraya alacağım. Şu noktayı. Bakın şu nokta şu. Bu noktayı ben location olarak girip haritamın merkezi haline getirebilirim. Gibi. Evet, bakın haritamın merkezi artık bu İstanbul noktası gibi olmuş olabilir istersen. Evet, şimdi arkadaşlar bunun başka parametreleri de var. Neydi onlar? Mesela zoom start, min zoom, max zoom gibi. Zoom start mıydı başlangıç şeyi? Zoom start dedim. 3 dedim mesela. Bir daha yapayım. Evet, biraz daha uzaktan gösteriyor. Şimdi bütün Türkiye'yi görselleştireceğim ya, çok yaklaşmasın diye. Hayvan gibi terliyorum, çok özür dilerim. Evde klima yok. Fakiriz, maden arıyoruz ama. Şimdi evet. Şöyle yaptım. Şimdi arkadaşlar çok da zorlamadan devam edeceğim bu kısmı. Folium ayrı bir konumuz olabilir. Şimdi ikinci olayımız arkadaşlar, bu folium'a çok basit bir şekilde GeoJSON dosyası ekleyeceğim. GeoJSON dosyası. Evet, ben buraya bir GeoJSON dosyası ekleyip bu dosyayı da add to M. Yukarıda M diye bir map oluşturdum ya. Şu haritaya ekleyebilirim. Ama GeoJSON dosyası elimde yok. O yüzden Google'a geldim. Buraya diyorum ki Türkiye, Turkey diyelim veya Turkey GeoJSON.
Niye benim Google aramalarımı çıkartıyor? Evet. Şu sayfaya girdim. Bu kiminmiş? Bu güzel değil ya. JSON dosyası değil bu. Var mı burada? Güzel değil dediğim. Evet. Şu kim acaba? Şu. Evet, şu daha iyi gibi. Direkt JSON formatında almak istiyorum. Uğraşamam. Alper Bey'inmiş. Evet, bakın şu şekilde biz de görselleştirmek istiyoruz. Burada airports'lar varmış. Kıbrıs, KKTC havalimanları, KKTC şehirleri, bir de Türkiye'nin şehirleri. Şu Türkiye'nin şehirlerine tıkladım. Şuradan Raw'a tıkladım. Evet. Bakın şimdi şu formatı açmam gerekiyor, bu datayı. Ben burada anlık alacağım. Bazen bu noktalar da değişken olabilir mesela. Böyle şeyden alırsanız webten değişken dataları da kontrol edebilirsiniz. Neyse, bir tane kod oluşturayım. Şimdi nasıl açabiliriz? URL open çağırmıştım yukarıda. Bunun içerisine bu linki yapıştırıyorum. Bu değil. Şu linki yapıştırıyorum. Evet. Burada şöyle bir şey yapacağım. Nokta read dedim. Ve bunu data olarak kaydedeyim. Şimdi webten anlık okuyacak verileri. Bu GeoJSON dosya değişken de olabilir. Evet. Sonra datayı JSON'a çevirmem lazım. JSON nokta load, load muydu? Load data dedim. Evet, okudu. Şimdi bakın bu JSON dosyaları buraya geldi artık. Buraya data dersem görürsünüz. Bakın Türkiye'nin her bir şehrinin konumları buraya geldi. Her bir şehri burada GeoJSON olarak poligon olarak görebiliriz. Şimdi bakalım bunu nasıl görselleştireceğiz? Bakın çok basit. Az önce eklediğim yere foliumun içerisinde haritayı ekleyeceğim. Neyi ekliyoruz GeoJSON olarak? Datayı. Yukarıda oluşturduğum datayı. Onu da ekledim. Sonra da M diyorum. Evet, bakın ülkemizin illerimiz karşımıza çıktı. İstersen ben bu noktaların içerisini doldurabilirim. İstersem şehirleri doldurabilirim. Veya seçim haritası gibi böyle şu kenarlara kırmızı, diğer kalan her yere sarı yapabilirim. Morlar da var, özür dilerim. Bunun dışında şey yapabilirim, işte ne yapabilirim? İşte bir yerinden bir çizgi geçirebilirim. Örnek veriyorum. Belli bir alanlar oluşturabilirim. Böyle dairesel circle'lar gibi. Bunlar Folium'un özellikleri tabi. Ama bakın GeoJSON'da ne yapabiliyorum? Bu tarzda sınırlar çizebiliyorum. Bakın bütün sınırlarımız burada. Evet.
GeoJSON yani budur arkadaşlar. Yani harita üzerinde görselleştirmeyi sağlayan bir yapıdır. Bunu Folium'la kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. GeoPandas var, bir sürü ayrı yapı var. Yani bu normal harita ile ilgili çalışan insanların kullandığı yazılımlar var. Hani birçok farklı format için kullanılabilir. Biz Folium'da seçmeli olarak kullandık. Yani Folium dışında da kullanabileceğiniz bir şeydir. Çok geniş kullanımına sahip olan bir yapıdır. Bu şekilde oldukça basit bir şey aslında. Basit gösterdiğimizi düşünüyorum. Bakın 2-3 satır kod yazdık. Oldukça basit olarak görüyorum. Kanalı takip edin arkadaşlar. Maden falan <laughs> çıkacağını zannetmiyorum. İnşallah çıkar ama. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başka bir gün, başka bir derste görüşürüz. Kaydet zile basın, yorum yapın, likelayın falan filan. Bay bay.